Gençlerimize İstanbul kartındaki seyahat hakkı noktasında onlar söz verdiler, tutmadılar. Biz 1 Nisan sabahı gençlerimize %40 ulaşımda indirim yapacağız. Belediyemizin sosyal ve spor tesislerinde %50'ye varan indirimle gençlerimizin emrinde olacak. Hiçbir gencimiz anne, baba, kardeş hasreti çekmeyecek. Memleketine giden öğrencilerimizin yılda 2 defa olmak üzere otobüs biletlerinin yarısını Büyükşehir Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Evet, kış geldi. Öğrencilerimizin masrafları artıyor. Biz de öğrenci evlerine İGDAŞ'tan aylık 25 metreküp doğal gaz desteği vererek yanlarında olacağız. Aziz İstanbul'umuzda yaşamak, aile kurmak zor olmayacak. Bu şehir endişe değil, mutluluk verecek. İlk defa evlenen kardeşlerimize 50 bin lira beyaz eşya yardımı yaparak yanlarında olacağız.